Sultanım illallah, sübhanım illallah, günahım affeyle, gufranım illallah. Sultanım illallah, sübhanım illallah, günahım affeyle, gufranım illallah. Mabudum illallah, mevcudum illallah, senden gayrısı yok, maksudum illallah. Ya Allah illallah, ya Sübhanillallah, ne versen razıdır Seyfullah illallah. Nurumsun illallah, varımsın illallah, gariplik illerde yarimsin illallah. Dünyada illallah, ahirette illallah, dağlarda deryada, sahrada illallah. Ya Allah illallah, ya Sübhanillallah, ne versen razıdır Seyfullah illallah. Eminim illallah, emanım illallah, sinemde hem dinim, imanım illallah. Öldürsen illallah, dövdürsen illallah, sinemde hem dinim, imanım illallah. Ya Allah illallah, ya Sübhanillallah, ne versen razıdır Seyfullah illallah. Ya Allah illallah, ya Sübhanillallah, ne versen razıdır Seyfullah illallah.
Evet, Semazen.
Semazen gösterisi için semazenimiz Muhammed Öksüz'e teşekkür ediyoruz. Yüreğine sağlık. Evet hocam, kaldığımız yerden devam edelim mi?
Kaldığımız yerden aslında kalamıyoruz. Yani Sayın Muhammed Öksüz'e teşekkürlerimizi sunuyoruz. Aslında dönerken bir sürü şey de düşünüyoruz. Yani dünya dönüyor, kainat dönüyor, yaşam döngüsü dönüyor. Birileri ölüyor, birileri doğuyor, alıyor, veriyor. Ne versen razıyım diyor, vermediğine razıyım diyor. Konuşmadı. Sadece döndü ama o kadar çok şey anlattı ki. Ben hani Allah şahit bunları program önce falan konuşmadım. Görünce geldi aklıma. Tabii tasavvufun bir bölümü. Tasavvufta efendim demin dedik yani gençlere birazcık böyle basitçe bakabilirler. Cenab-ı Hakk'ı kalple tanıma sanatı. Kalpten yapılan bir haldir tasavvuf. Bu frekansa girmeden anlamak biraz zordur. Ama bu birilerinin yapıp birilerinin yapamayacağı bir şey değil. Biraz niyetlenmek gerekir. Girince de görürsünüz böyle. Çok anlamlıdır, derindir. Kişinin sorduğu soruların cevapları akar, gönlüne akar. Oradan gelir, huzura erer. Bu arada bizim orkestranın da bu güzelliği oradan geliyor. Faruk'cum sen de bir şey söylemek ister misin tasavvufla ilgili? Seni çünkü biz çok sakin, güzel karakterli, hoş sesli, güzel kalpli olarak biliyoruz. Ben de biliyorum ki senin de ilgin var biraz.
Yani şimdi şöyle Ahmet Hocam, tasavvuf yani böyle aslında bir program yetmez tasavvufu anlatmaya da. Şöyle diyebilirim, tasavvuf aslında bir haldir. Allahu Teala'ya ulaşmanın ya da onun rızasını kazanmanın.